Evet, tekrardan merhaba. Şu kısmı hallettik. Şimdi sosyal medya kısmındayız. Geldim layout'a. Şuradan bakalım. Sosyal medya kısımları, header social kısmı şurası. Bu div'i direkt alabiliriz, değil mi? Tamam. Şu header left social dediği kısmı şuradan alacağız. Tekrar durduruyorum projeyi. Hemen aynı işlemi tekrar yapacağız. View Components'a gelelim. UI layout'un içerisinde bir sınıf. Sınıfımızın ismi yine UI layout olarak başlasın. UI layout social, yine header kısmında olduğunu da belirtelim. Header social media component. Tamam. Şöyle view component'tan miras alacak. Namespace'i dahil ettik. İçerisinde public, direkt asenkron olarak yazacağım metodu. Public async task iView component result invoke async. İçerisine girdik. Return view diyelim. Tamam. Şimdi yine burada private read only HTTP client'tan bir client, o da client instance'tan HTTP client instance'tan create client metoduyla çağırdık. Girdik içerisine, var values eşittir await ile birlikte client get from JSON async, verilerimizi liste formatında çekiyoruz. Result social media DTO, hangi controller? Social medias sanırım böyledir. Bakalım API tarafına. Social medias, tamam, doğru. Değerleri de şuraya gönderdik. Sınıfın ismini kopyaladık. Geldik. Şöyle shared kısmına. Shared, components'ın içerisinde bir klasör. Klasörün ismi sınıfın ismiyle aynı. Ondan sonra içerisinde bir tane view. Şöyle partial view olacak. Create as a partial view seçili. Default olarak, default ismiyle partial view'imizi ekleyelim. Biraz hızlı geçiyorum artık. Hani bir önceki videoda da zaten aynı işlemleri yaptık. O yüzden bu kısımları biraz hızlı geçiyorum. Bittiğinde hani tam anlamıyla bütün ana sayfanın tamamı dinamik olarak gelecek şekilde Tamamlamış olacağız. Ana sayfa kısmını bitirdikten sonra artık admin tarafında eksiklerimiz vardı. Onlar ve bir de öğrenci paneli yapacağız. Artık finali yapacağız yavaş yavaş. Şöyle model olarak liste formatında result social media DTO. Geldik layout'un içerisinden şuradan şu kısmı kesiyoruz. Kestiğimiz kısımda hemen add await ile birlikte component invoke async dedik. Niye demedik? Invoke async. Buraya sınıfın ismini getireceğiz. Bir dursun şimdilik. Geldim, şurada kestiğim kısmı yapıştırdım. Tamam. Şu sınıfın ismini kopyaladım. Geldim. Şurada yapıştırdım. Güzel. Geldim default'un içerisine. Şimdi şurada social media kısımları, ikonları var. Linkleri var. Değil mi? Bir bakayım şöyle veri tabanından kontrol edelim. Daha sonra direkt admin tarafından kontrol edebilir miyiz? Edebiliriz. Hemen başlat dedim. Biz ne tutmuşuz, nasıl tutmuşuz? Bir ona bakalım. Aslında admin tarafını açmaya gerek yoktu. Direkt entity'den de bakardık. Yani tamam, çalıştırdık artık programı. Gelsin. Şuradan işte admin tarafına gitmek için de tabi giriş yapmamız gerekecek. Şöyle hemen bir giriş yapayım admin kısmına. Kendi mailimle gireceğim. Tamam. Sosyal medyayı yapmış mıydık? Ha, yapmıştık. Şimdi bir güncelle diyelim. Verilerimiz nasıl? Şimdi sosyal medyanın adı var. Linki var. İkonu. Süper. Tamam. 3 tane yapmışız biz burada. O zaman geldim. Şurada UL kısmının içerisinde şurada direkt tek bir li ile for each için alabiliriz. For each var item in model dedim. Şunu şöyle bir alta aldım. Öncelikle şurada bir link gelecek. Item.url. Ondan sonra şurada sınıf kısmında ikon gelecek. Ve sanırım bu kadar. Yani ikona tıklayınca zaten URL'e gidecek. Başka bir şey gerek var mı? Yani A tagının içerisinde hani bir alt diyerek açıklama eklenebilir mi? Şöyle item.name title, title. Tamam, şunları bir silebiliriz bence.
Tamam. Şöyle baştan başlatalım. Her iki projeyi de restart dedik. Ana sayfada en üst kısımda, header kısmında sosyal medya linklerimizi görebilecek miyiz? Açıklama gelmeyebilir, yani buna çok emin değilim. Bir bakalım. Tamam, linklerimiz geldi. Üzerine geldiğim zaman açıklama açılıyor mu? Açılmıyor. Olsun, sorun yok. Yani geldiğimiz zaman bakın hem de hareketli, gayet güzel. Giriş yap, kayıt ol kısımlarımız da çalışıyor. Linklerini verdik. Direkt ana sayfanın layout'u içerisinde olması da hani güzel oldu. Farklı bir yere gitmemiş gibi oluyor bu şekilde. Şuradan ana sayfaya tıklayalım. Gayet güzel ilerliyoruz. Şimdi kategorilerimiz var. Ondan sonra şurada bir count alanımız var. Burada sayılarını saydırabiliriz. Toplam işte kurs sayısı, eğitmen sayısı, kategori sayısı ve blog sayısı mesela. Yani isterseniz bir sonraki kısmı buraya da yapabiliriz. Popüler kurslarımız dediğimiz kısımda 3 tanesini getiriyoruz. 3 tanesini getiriyoruz. Burayı nasıl yapmıştık ya? Çok ara verince de işte böyle sorunlar oluyor. Hemen admin tarafına bir gidelim. Birazcık bazı yerleri nasıl yaptığımızı unutmuşum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle kurslar kısmına bakalım. Ana sayfada göster gösterme gibi bir kısım yapmışız biz. İstediklerimizi gösteriyoruz sadece. Tamam, güzel. Orası da o şekilde. Şöyle tekrar ana sayfaya gidelim. Bakın hiçbir şey yazmadığım zaman, home index yazmadığım zaman otomatik olarak geliyor. Bunu biz Program CS tarafında ayarlamıştık. Onu da göstereyim. Program CS'te ne demiştik? Default olarak home index'e gideceksin demişiz. Yani isterseniz bunu mesela default olarak ayarlasaydık açıldığında direkt oraya giderdi. Arayüz kısmı başka tabii ki. Arayüz kısmı Eğer area kısmı varsa, exist eğer bu değer varsa önce area ismi, sonra controller, sonra action olarak gidiyor. Tekrar geldim. Şimdi burayı yaptık. Şurayı yapacağız dedik. Kurslarımız dedik. Heh, eğitmenlerimiz. Şimdi eğitmenlerimizin yalnız sosyal medyası falan filan bizde öyle bir alanımız var mı? Eğitmenlere ait sosyal medyalar gibi alan yok. Resim, profil resmi gibi bir şey var mı? Şimdi bunlar düzenlemeye gidilecek muhtemelen. Bir bakalım. App user'ın içerisinde bir gidelim. Şöyle toparlayayım şurayı. Entity'lerin içerisine geldim. App user'a geldim. Ha, image URL değerimiz varmış. Tamam. Güzel. Kullanıcılara ait sosyal medya linklerimiz yok. Social media diye bir şey var ama bu da kullanıcılarla ilgili değil. O zaman şimdi kullanıcılara ait sosyal medyalarımız şimdilik böyle bir alan yapmamışız. Bunları ayrı bir tablodan getirebiliriz ya da direkt app user'ın içerisine ekleyebiliriz. Yani vermek istediği işte LinkedIn profili ve GitHub profili gibi bir şey olabilir. Sadece ikisini tutalım mı? Bence sadece ikisi yeterli ya. LinkedIn ve GitHub. Şimdi onları da tabii nullable olarak eklememiz lazım ki sistemi bozmayalım. Şimdi şöyle prop dedim. Public string olarak nullable formatta ne diyelim? LinkedIn URL. Bir de GitHub URL. Aslında bunları tabii burada tutmak çok mantıklı mı? Değil. Yani bunları ayrı bir tabloda tutmamız lazımdı. Mesela teacher social media gibi oraya da ilişki kurardık. Teacher'ın social media kısmında da eğitmenler kendi sosyal medyalarını orada eklerdi. Öyle mi yapsak acaba? Yani sanki öyle yapsak daha güzel olacak gibi ya. Yani bu şekilde yapmak burada hoş olmayacak. Ben bunu yazdım ama bunu siliyorum arkadaşlar. Burada sildim. Tamam. O zaman o kısmı da bir sonraki kısma bırakalım. Burada da sosyal medyaları getirmiş olduk diyelim ana sayfada. Bu videoda buraya kadar olsun. Bir sonraki kısımda o zaman görüşmek üzere.